Herkese selamlar, ben Jin. Prof A D C video serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu seride sizlere bilgiler vererek hem de analiz yapacağım arkadaşlar. Excellence altı diye bir oyuncuyu buldum oyundan. Şu anda Büyük Usta üç liginde en fazla efsane beşe çıkmış. Toplamda ise iki bin beş yüz kırk sekiz maçı var. Bu kadar maça lig atlayamamış, çok fazla yükselememiş. Öncelikle şunu dipnot olarak geçmek istiyorum. Ben bu arkadaşı tanımıyorum. Lütfen kimse alaycı ve e, nasıl diyeyim kibirli yorumlar yapmazsa sevinirim. Kimse yapmasın. Kimse aşağılayıcı yorumlar yapmasın. Önemli olan burada arkadaşımızın hatalarını görerek ders çıkartmak ve e, öğrenmek vesaire vesaire. Çok fazla bu tarz duyar konularında çok iyi değilim galiba. Her neyse şimdi. Konuya geçelim. Ee, geçmişine baktım. Şu maçı izliyordum. Yok yok bu değil. Bunu izliyordum ben. Bunu izliyordum. Ee, oyun bug'a falan girdi. Bir şeyler falan oldu. Ee, çok komik şeyler oldu. Ama dakika altıda sur verdiler. Burada bakalım ne oluyor. Geri çıkman lazım. Kulenin gold'unu alıyor. Kimse ona karışmıyor. Rahat bir şekilde. Kulenin gold'unu alıyor. Yalnız yukarıdakilerini fena dövüyorlar abi. Yukarıda <laughs> kötü şeyler oluyor. iki, üçüncü, üç oldu bu. Tamam artık kuleden daha fazla hasar yemiyor. üç oldu bu. Ya karşında rakip yok. yüzde altmış canın gitti Excellence. Rakip olsa bakalım neler olacak. Ama bunla, ama dur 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 yapma dur, ne yapıyorsun? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum herkes niye ölüyor? Ölmeyin lan, durun. Lan durun lan. Executed, executed diye diye herkes öldü ya. Oyun bug'a girmiş. Ben de diyorum ben nereye düştüm? Nasıl bir cehenneme düştüm ben. <laughs> Böyle bir geçmişi var arkadaşımızın. Çok da iyi bir geçmiş değil ama bayağı bir lose görüyorum burada. iki bin beş yüz maç level'da yüksektir yani. Az bir maç değil sonuçta. Kaç level'mış? Ee, level'ı nerede yazıyor ya? Heh, yirmi altı level'miş. Hadi bakalım bu arkadaşımızın maçını bir izleyelim, analizleyelim, hataları falan bir görelim. Evet, maç başlamış. Umarım geç kalmamışızdır. Ee, arkadaşımız yine Layla almış. Takımda Eudora var. Ve o ne öyle ya? Takımda Rafael var, Nana var, Digi var. Bu nasıl bir takım arkadaş? Karşı takımda Alucard. Karşı takımda da A D C yok. Alucard, Balmond, Vale, Odette Johnson var. Okey abi. Arkadaşımız şey almış. Öfke almış Layla'ya. Ee, amblem olarak da suikastçı girmiş. Eğer ki e, bireysel ulti atarsa, yani solo rün girdiği için çok fazla hasar çıkartabilir ama yani nişancıyı tercih edilmesi daha mantıklı. Ya tabii ki de gidip moving speed yani hızlı koşma e, verdiyse o da yararlı olabilir. Ama çok tavsiye etmiyorum. Burada lane'i alıyorlar beraber.
İlk eşya olarak Attack Speed botuna gidiyor galiba. Bir adet ufak Attack Speed eşyası, yanında da bot çekti. Burada dürtmeye çalıştı. Q'yu kaçırdıktan sonra çok fazla üzerine gitmesine gerek yok. Çünkü zaten kendi kozlarını kullanmış oluyor. Yani elinde yeteneğin yok. Düz vuruş atsan da tam A D C düz vuruşa dayanılı ama. Mesela çok fazla hasar yedi. Şu an gereksiz hasar yedi. Karşı şampiyonların yeteneklerini bilmesi lazım her oyuncunun. Bilmezseniz böyle sürekli hasar yersiniz. Size atacağı menzili ve yeteneklerini bilmeniz gerekiyor. Mesela burada kafa kafaya takasa girseler dahi karşı e, taraf hem can bakımından üstün hem de Johnson'ın pasifi var. Pasiften dolayı da üstün çıkabilirler erken safhada. Çok iyi hasar vererek poklaması gerek. Yani dürtmesi gerek. Rafael'le adam şeye geldi. Rafael'le şeye geldi. Vale'da öldü burada. Şimdi arkadaşlar e, bu maçta ya işte adamların tankı yok. Ya işte adam Rafael'le gank atıyor. Böyle bir takım olursa tabii ki de adam kaybeder vesaire tarzı yorumlar görmek istemiyorum. Düşük liglerde takımınızda tank olmuş olmamış bunların hiçbir önemi yok. Ee, önemli olan yüksek liglerde olması. Ee, yani pikten e, düşük liglerde pikten kaybetmezsiniz. Yüksek liglerde pikten kaybedersiniz. Bunu da dipnot olarak geçeyim. Arkadaşımız bir adet e, attack speed botu çekti. Bir adet de kritik aldı. Burada bir duvara bir sürterek e, gidiyor. Doğru doğru. Karşı takım da güzel bir şekilde kaplumbağayı alıyor. Rafael ne yapıyor? Rafael ne yapıyorsun lan? Rafael bir şeyler Rafael bir şeyler yapıyor ama. Bir sanırsam burada bir kavga sövüş oluyor. Evet, burada bir sövüş oluyor. Olabilir. Chat'te ortalık kızıştı galiba. Bak Digi alıyor farmları. Digi'nin yanına git bak. Büyük farmı kaçıracaksın. Lan büyük farm lan. Büyük farm gitti. Digi sen <laughs> ne yapıyorsun? Digi Digi ne yapıyorsun Digi? Abi ben hataları söyleyeyim diye maça girdim de oyun başlı başına hata. Bu, bu, da, bu nasıl maç oğlum ya? Böyle maç mı olur ya? Arkadaşlar Mobile Legends zor bir oyun değil. Çok basit bir oyun yani. Eğer ki düşüklüklerde böyle oynayıp aranızda kalanlar vardır. Yani videolarımı izleyerek çok rahat bir şekilde oyunu öğrenebilirsiniz. Her şeyi öğretiyorum, anlatıyorum sizlere. Abi bak, bu farmı önde almak yerine arkadaki farmı önce bir alsaydın. Çünkü hani arkadaki farmlar gitti. Veil'e vur bak, Veil'e vur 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 Veil'e vur. Lan minyonu bırak. Bırak o minyonu artık. Artık Veil'e vur. Artık o minyonu bırak. Burada ne oluyor? Edora'ya bir gangbang. Digi, Digi kaçabilirsin. Digi yapabilirsin bunu.
Burada hiç e, sağlıklı şeyler olmadı. Evet, arkadaşımız iki tane kritik, bir tane de atak speed almış. Base'de bekliyor. Item beklediğini pek sanmıyorum. Mobile Legends'da öyle bir şey yok çünkü. Yan taraftan direkt alabiliyor gold gelince. Şu an bir sövüşme oluyor galiba. Bu arkadaşımız çok fazla maç kaybetmiş arkadaşlar. Geçmişine baktım, yirmi maçın on dokuzunu on sekizini kaybetmiş. Evet, klasik bir base'den çıkarken bir duvara sürttürmemiz yine yapıldı. Bu duvarda ne var artık bilmiyorum. Duvara sürttürerek geldik, tamamdır. Buradan minyonları alacak. Araba geliyor, araba hareket et. Evet evet yapabilirsin. Veila Veila. Olmadı, burada araba tankladı. Çok rahat bir şekilde kestiler. Zaten çok da geri düşmüştü. E, belki bir flash almış olsaydı outplay etme şansı olabilirdi ya da kaçabilirdi. Digi ne yapıyor? Digi arkada. Digi, Digi ne yapıyorsun Digi? Oğlum siz ne yaşıyorsunuz lan? Digi de <laughs> öldü orada. Arkadaşlar şu anda bu arkadaş telefonu bana verse, direkt alsam şu maçı taşırım bu arada, biliyor musunuz? Hatta ben değil birçoğunuz taşırsınız. Sadece kendi üzerimden örnek vermeyeyim. Yanlış anlamayın beni. Biraz mütevazi bir yorum yapacağım ama ben değil sizler de bu maçı taşırsınız çok rahat bir şekilde. Birazcık oyun bilgisi olan bir insan şu maçı çok rahat bir şekilde çevirebilir. Çünkü her ne kadar bu arkadaşın takımında sıkıntılar olmuş olsa da karşı takım da aynı şekilde oyunu bilmiyor. Bak şek-, bak şu şekilde mesela bak bekliyorlar. Yani neyi bekliyorsunuz? Veil vursana abi. Veil vur. Ha? Vur artık. Ha? Veil. Mesela Veil bunu on saniye önce yapabilirdi Johnson'la beraber. Johnson İngiliz anahtarını fırlatmasa büyük ihtimalle orada beş on saniye daha bekleyecekti galiba. Bu arkadaşlar pire mi yoksa ulti atmasını mı istiyor? Alucard'ın dünya umurunda değil. Farmlıyor. Ben zaten farmlarım. Adaletin kılıcını saplarım diyor galiba. Ve bu arkadaş surrender verdi. Ama bu ikinci surrender. Ben bir önceki maçı da surrender verdi diye şey yapmamıştım. Videoyu durdurmuştum. Bu ikinci surrender. Alien, Chu, Floor, D K Fury. Bir bakalım geçmişine şöyle bir. Aynı oyuncular mı yoksa farklı oyuncular mı? Yo, aynı oyuncular falan da değil. Bak bu arkadaş bu maçta da surrender verdi. Bu maçta da surrender verdi. Bu maçı kazanmış. Burası zaten full lose. Tamam hadi bunu şanssızlık diyelim. Bu maçları da görmezden gelelim. Bu loose'ları da görmezden gelelim. Ee, bir maç daha bekleyelim bakalım eşleşecek mi? Eşleşirse ekleriz. Hadi bakayım. Evet bakalım arkadaşımız bir daha eşleşti. Bu sefer yine Layla almış. Sürekli Layla oynuyor zaten. Takımın da Aurora, Rafael, Digi ve Matilda var.
Till the enemy reaches the battle.
Karşı takım Natalie Saber ve üç tane tank var. İsimlere bakalım. İkidir e, alt dakika altı tur verildiği için karşı piklere baktım. Acaba win trade mi yapılıyor diye de yok, alakası falan da yok. Farklı farklı oyuncular geliyor. Bakalım şimdi ne olacak? Bilerek lig mi düşülüyor? Ona da bir bakacağım. Yoksa gerçekten normal oynayarak hata mı yapıyor? Çünkü videoda hata olmasını istemiyorum. Yani bilerek lig düşüldüğünü falan da sanmıyorum açıkçası. Şimdi aynı şekilde öfkeyle başlandı. Atak eşyası alındı. Olduğu yerden vuruyor.
First blood.
Adamı kesti, durdu, bekledi.
An ally has been slain.
Base atıyor. Neden base atıyorsun? Şu an bekliyor. Şu an kira aldıktan sonra neden bekliyor bilmiyorum. Acaba kaç dakika daha bekleyecek? Evet, sonunda base'den çıktı. Neden bekledi bilmiyorum ama. Yine duvara sürtecek mi? Yok, bu sefer sürtmeyecek. Ama takımına yardıma gitmen lazım artık.
An ally has been slain. Executed.
Evet. Birileri öldü yine.
Enemy has been slain.
Victoria gitti, kule öldü. Herkes bir yere ölüyor. Ne oluyor abi? Herkes gitti bir yerlere öldü. Burada minyonları alıyor. Aşağıda dört tane destek. Ne yapıyorlar abi onlar? Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan?
Our turret has been destroyed.
Lan Rafael niye ölüyorsun? Kaç geri doğru kaç. Bekleme, içeride kalma. Sisin içinde kalma. Kaç geri geri kaç. Sisin içinde vuramıyorsun ona. Sisin içinde ona damage vuramıyorsun.
Slain.
Rafael niye fitliyor abi? Rafael'in amacı ne? Kavga mı ettiler acaba bunlar yine? Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Bir dakika ya. Rafael'in nicki ne? Victoria, Eclipsa, Mary Engineer, Gatchan. Victoria şey, bir bakalım şunlara.
Victoria, Merince, Eclipse, Gatchen. E bunlar iki maçtır surrender veriyorlar. Aha yakaladım. Aha lig düşüyorlar. Oha, videoda lig düşenleri yakaladım lan. Şey yapacağım diye. Aşkım bir saniye. Oha. Oğlum videoyu çekerken lig düşenleri yakaladım lan. Sizi bir admine bildireyim de siz bir görün. Size canlı canlı bir saplasınlar da siz bir görün. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan selamlar. Ee, öğretici video çekeyim derken hilelerle karşılaştım. Vay be. Vay be. Adamlar lig puan kasmak için şey yani. Sırf şurada başarı elde etmek için lig düşüyorlar ya. Şaka gibi ya. Ben de diyorum ortada bir tuhaflık var. Ya tamam hani düşük lig olabilirsin. Tamam mı? Ee, yani kötü de oynayabilirsin. Eğlencesine de oynarsın ki videonun başında söylediğim cümleleri bilmiyorum, hatırlıyor musunuz? Demiştim yani kimse üstten bakmasın falan yani. Bunu söylememin sebebi şuydu. Hani insanlar iyi de oynayabilir, kötü de oynayabilir vesaire vesaire. Tabii ben de sinirlenince insanlarla böyle bazen dalaşmaya giriyorum ama e, bunu yazılı bir şekilde değil de sesli bir şekilde kendim işte karşı tarafa yansıtmadan <laughs> kendim duyabileceğim bir şekilde yapıyorum bunu. Canlı yayınıma gelenler bilirler. Çok fazla oralara değinmeyeyim. Her neyse. Hani insanlar eğlencesine oyun oynayabilir de. Abi yani hiç üstten bakmadım. Adam direkt şey yapıyormuş. Hile yapıyormuş lan. Ben de dedim hani bu, bu mal değil yani. Bu tamamen kendi şeyi. Bilerek yaptığı bir şeymiş. Ben de fark etmedim. Ne bileyim hani. Normal bir efsane epik oyuncusu gibi oynuyordu yaptığı hareketlerde. Daha sonra dakika altılarda sur verilince bunun şey olduğunu fark ettim. Neyse ben bunu bu videoyu da e, gerekli S S'leri de Mobile Legends yetkililerine belirli, e, bildireceğim. Evet, hile yaparsın Stonks. Jin Baba'ya denk gelirsin not Stonks. Hadi bakalım geçmiş olsun. Bizzat kendi elimle Mobile Legends Türkiye adminine bildireceğim arkadaşlar. Bu videoyu da atacağım. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim video nasıl konusuna. Hileler yüzünden video çekerken hilelere rastladığım için video nasıl konusuna değinemedim. Normalde şöyle bir amacım vardı. Canlı yayından girip düşük ligdeki oyuncuların hatalarını sizlere göstererek hem o arkadaşımızın öğrenmesine hem de bizlerin hatalardan ders almasına sebep olmak istemiştim ama şanssızlık oldu. Bugünün konusu da genel olarak A D C. Ondan dolayı şöyle özel moda geçip sizlere birkaç şey öğretmek istiyorum, anlatmak istiyorum. Çünkü A D C bu oyunda sandığımız gibi değil. Belli bir lige çıktıktan sonra sandığımız işlevi yapmıyor. Yani sandığımız rolü sandığımız işlevi yapmıyor. Şimdi kafanız karışmış olabilir bu cümlelerden dolayı. Sizlere bunu net bir şekilde anlatacağım. Şimdi pratik moduna giriyorum, tamam mı? Burada kaç tane A D C var baba? Bak şimdi iki, dört, beş, on, on altı, on sekiz tane A D C var değil mi burada? Şimdi bu A D C'lerin hepsi Oynanılabilir A D C'ler. Fakat yüksek liglerde hepsiyle oynayamıyorsunuz. Oynasanız dahi ormancı rolünde oynamanız gerekiyor. Mesela sen Büyük Usta Ligi'ndesin. Bu A D C'yi aldığın zaman da e, bot lane'den, yani altın lane'e artık neresiyse, üst mü alt mı, oraya giderek farmlayarak takımın arkasında pozisyon alarak vuruyorsun. Zaten olması gereken de bu. Oyun, oyun önceden böyleydi. Fakat oyunda gelen e, şampiyon güç farklarından dolayı ve sürekli eklenen yeni güçlü şampiyonlardan dolayı ve ardı arkası kesilmiyor bu arada, bu sürekli oluyor. Bu tarz oynanış stilleri ve bu tarz şampiyonlar rafa kaldırıldı. Düşük liglerde kalıyor yani, rafa kaldırıldığından kastım. Mesela sen Clint oynuyorsundur. Yüksek liglerde karşında gerçekten iyi bir oyuncu sana bunu oynatmaz abi. Hani çok böyle ağır defans yapman gerekebilir. Anca o şekilde kazanabilirsin. Tabii bu da her maç üst üste yaşanırsa tat kaçırır, huzursuzluk olur. Çok da oyundan keyif almayabilirsin. Mesela Lesley oyuncularının en büyük linç yemesinin sebebinden birisi de bu. Neden Lesley'leri görünce saldırıyorlar? Şimdi ben de Lesley oluyorum. Bana çok fazla insan saldırmıyor. Hadi ben tanınıyorum ondan dolayı vesaire. Ama Lesley'nin oyunculara bakıyorum. Facebook grupları olsun, işte arkadaş grupları olsun, oyun içerisi olsun. Direkt saldırıyorlar ki saldırmakta bir bakıma da haklılar. Çünkü adam bu oyunu oynuyor, puan kasıyor, zaman harcıyor, win alıyor. Bir tane Lesley geliyor, onun bütün emeğini yirmi dakikasını hiç ediyor, mahvediyor. Tamam, o Lesley'in de haklı yanları var. Çünkü oyun oynamak istiyor, Lesley'i seviyor, bu şampiyon oynamak istiyor. Eşle-, eşleşme sisteminin, e, birazcık geniş olmasından dolayı da aynı maça denk gelebiliyor. Şimdi iki tarafın da haklılık yönleri var. Takımınıza gelen adam Lesley oynamak istiyordur. Yani canı istiyordur yani, bu onun keyfi, ona karışamayız. Yapacak bir şey yok. Yani <laughs> özgür bir oyundayız sonuçta. Ee, sen de takımında Lesley olmamasını istiyorsundur. Çok emek sarf etmişsindir. Kazanmak istiyorsundur. E buna da yapacak bir şey yok. Sen de haklısın kardeşim. O yüzden yazmaya pek de gerek yok. Şimdi e, yüksek liglerde ve düşük liglerdeki A D C farkının en basitinden sizlere şöyle hero olarak göstereceğim. Oyuna girip bir de e, detaylı bir şekilde böyle ince ince anlatarak göstereceğim. Şimdi mesela yeni A D C çıktı. Ben bunu lane'de oynadım. Lane'de tryhard maça gelene kadar manyaklar attım. İşte canlı yayında böyle sapladım gelene geçene. Ama tryhard maç geldiği zaman benim ağzımı yüzüme vurdular. Ama ben bunu jungle'da oynamış olsaydım yüksek liglerde çok daha elverişli bir şey alabilirdim. Mesela yüksek liglerde e, jungle'da oynanılıyor. Jungle'da oynanılıyor. Saflaştırması ve ultisinden dolayı ve kayıtlaması çok basit olduğundan dolayı lane'de oynanılabiliyor. Bu bir istisna bir durum, haberiniz olsun. Bu diğerleri gibi değil. Bu şampiyon diğer A D C'lere göre çok fazla böyle absürt güçlü olduğu için lane'de oynanan nadir şampiyonlardan. Jungle'da oynanılıyor. Jungle'da oynanılıyor.
Yine dediğim gibi jungle oynanıyor, jungle oynanıyor, jungle oynanıyor, jungle oynanıyor. Diğerleri oynanmıyor. Oynayanları da saplıyorlar zaten. Diğer A D C'leri de kimler tercih ediyor? Yani bundan sonraki komple A D C'ler düşük liglerde nasıl oynanıyor? Hiç smite alınmıyor. Altın lane'ine gidiliyor. Beraber farmlanılıyor. İlk başta anlattığım gibi. En arkada bekleniliyor. Pozisyon alınıyor. Eğer ki kaybedilecek bir durum olursa defans yapılıyor. Kazanılacak bir durum olursa da pataküte pataküte lane'den ilerlenilerek maç sonucunda böyle ilerleniyor. Şimdi adam Usta Ligi'nden, Elit Ligi'nden böyle görerek Mistik Ligi'ne kadar kolay bir şekilde çıkabiliyor. Neden çıkabiliyor? Oyun size belli başlı koruma puanları, çift yıldızlar vesaire sağlıyor. Normalde yüzde elli win rate olan bu oyuncu. Nedir abi? Bir maç kazanmıştır, bir maç kaybetmiştir. Bu ne demek oluyor? O oyuncunun aynı ligde kalması gerektiğini gösteren bir şey. Fakat Mobile Legends'ın oyuncularının yaptığı jestlerden dolayı, işte az önce dediğim gibi koruma puanı ve çift yıldız olaylarından dolayı oyuncular sürekli maç spamlayarak Mistik Ligi'ne ulaşabiliyor. Hani diyoruz ya, ulan adam boost yaptırmış, ulan bu adamın Mistik Ligi'nde, Epic Ligi'nde, Efsane Ligi'nde, bilmem ne Ligi'nde ne iş var diyoruz ya. Bunun sebebi bu. Ee, oyunu iyice incelediğinizde yüzde elli win rate'le Mistik olmuş bir sürü oyuncu görebilirsiniz. Ee, isterseniz bu videodan sonra bakabilirsiniz. Ee, bunun sebebi dediğim gibi koruma puanları, oyunun verdiği koruma etkinlik puanları ve çift yıldızlardan dolayı ve maç spamlamaktan dolayı kaynaklanıyor. Maç spamlayınca da bu size gelen ekstra şeylerden dolayı da win, at, win alabiliyorsunuz. Yani bu sezonda boost yaptırmak, üzerine gidip hani yani çok fazla lig atlayacağız diye kendimizi kasmak çok da yani zor bir şey değil. Yapmaya da gerek yok ki sezon yirmiye gireceğiz neredeyse. on dokuz mu yirmi mi ne oldu? on dokuz oldu diye hatırlıyorum ama hani hala lig atlayamıyorum diye yakınan oyuncular var. Abi böyle bir sistem varken yakınmaya gerek yok. Yapılması gereken tek şey bir maç kazanıp bir maç kaybetmek. Size iki maç kazanıp bir maç kaybedin demiyorum. Normalde bunu demem gerekliydi ama oyun sisteminden dolayı bunu diyemiyorum. Hani yapılması gereken bu. Zaten maç spamladı mı lig atlayabiliyorsun. Evet, şimdi gelelim A D C mevzusuna. Şimdi buradan bir tane A D C aldık, tamam mı? Oyun içerisinde de göstereyim. Mesela ne aldık? Brody aldık. Brody çok güçlü. Sürekli de nerf yiyor. Şey, e, sürekli de engellenmeye çalışıyor. Üzerine ban yiyor daha doğrusu. Ban yiyor dersem daha iyi olur. Sürekli ban yiyor. Sürekli de orman oyunu. Lane'de de iş yapıyor mu? Yapıyor. Her şampiyon lane'de iş yapar. Sen oynamayı bildikten sonra vurursun. Ama mevzu size karşıdaki oyuncuların iş yaptırmaması. Karşındaki oyuncu, aa karşıda A D C var, aa olsun ha diye oynarsa sen zaten iş yaparsın ki. Ama karşıdaki oyuncu gelip senin üzerine oynarsa ki Mobile Legends'ı bu çok zor bir şey değil. Ghost'unu alıp tak diye tek atabilirler. Lancelot alıp tak diye tek atabilirler. beş sene oyunu oyna, global kas bilmem ne yap. Adam bir aylık oyuncu Lancelot aldım sana tek atar. Yapacak bir şey yok. Bu oyunun adaleti böyle. Bu konuda yapacak bir şey yok. Şimdi adam e, yüksek liglerde ne yapıyor biliyor musunuz? Ben size şöyle hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Mid'den başlıyorlar. Benim rotasyonum daha farklı videoda gördükleriniz. Onun sebebi bende kalsın. Şimdi adam mid'den başlıyor, tamam mı? Orman item'ını almıyor. Mid'i pushluyor. Şu koridoru iki dakika durduracağım. Bir saniye. Mid'i pushluyor.
Buradan geliyor midi pushladıktan sonra e, yanında tank ve şeyle, e, büyücüyle. Bunu alıyorlar. Daha sonra buradan e, artık Red'e mi Blue'ya mı ona göre rotasyon atılıyor. Eğer ki hızlı level atlamak istiyorsa dönüp mid'in farmını da alabiliyor ki bu bazen mid'i çok fazla geriye düşürebiliyor. Daha sonra e, işte red vesaire derken turtle fight'ı da yapılabiliyor çok kolay bir şekilde. Mid'e de yan koridorları da gank atabiliyorsun. Bu şekilde de sürekli fight'ta kalmış oluyorsun. Ama düşük liglerdeki oyuncular, e, belli bir seviyeye gelen oyuncular bu şekilde oynuyor. Smite almamışım farz edin, tamam mı? Buradan rastgele işte bir tane item almışım farz edin. Buraya geliyor baba. Bu şekilde bak. Oyun bu şekilde. Normalde yapılması gereken de bu. Olması gereken de bu bu arada. Ben e, bu konuda birazcık eleştirel davranıyorum ama <clears throat> yani biraz sert eleştirel davranıyorum ama yani olması gereken bu. Ben de bunu seviyorum bu arada. Onu söyleyeyim. Düşük ligdeki oyuncular. Ben de sizin tarafınızdayım ama Mobile Legends'ın oyun sistemi bu yönde olduğu için bunu yapmak size çok fazla şey yapmıyor. Kat, katkı sağlamıyor. Sizi geri düşürüyor yani. Birazcık değişime de ayak uydurmamız gerekiyor. Yani sen burada sürekli farmlarsın. Tam düşük lige kadar ben de öyle yapıyorum. Mesela ben e, canlı yayınlarıma gelip katılanlar biliyordur. Mesela hesap kastığım zaman, Epic Ligi'ndeki bir oyuncuya girdiğim zaman ya da Efsane Ligi'ndeki bir oyuncunun hesabına girdiğim zaman ben de bu şekilde oynuyorum ya da ormanda jungle tarzında da oynayabiliyorum. Değişkenlik gösterebiliyor. Neden? İki sonuçta da oyunun mantığını ve mantalitesini bildiğim için iki sonuçta da maçı kazanabileceğime inanıyorum. Ama yüksek liglerde gerçekten oyunu bilen iş şartlarda bir oyuncuya karşı böyle oynadığımda beni gerçekten cezalandırabilir. Ha, takımımda bir adet jungle vardı. Şurada Claude, Va- e, Brody, ne bileyim Yusuf vardı. Ben de burada bu şekilde Brody ya da e, Van Van tarzında bir A D C oynuyorumdur. Buna eyvallah. Neden? Şimdi bak aradaki pick farkını söyleyeceğim. Sen de burada diyelim ki Layla var, Mia var. Layla'nın kaçış mekanizması yok. Clint'in var. O da çok fazla etki etmez. E, aktif değil. İşte Mia'nın var. O da yani çok fazla aktif değil. Oyunda hasar verene kadar çok fazla vakit geçmiş olabiliyor. Sen düşük liglerde Mia ile ulti basıp arkaya geçip taradığında ooo mükemmel hero diyebiliyorsun. Bunu biliyorum. Ama yüksek liglerde arkasına sen adamın geçene kadar senin arkana beş kişi geçmiş oluyor rakip takımın. Şimdi sen e, burada burada oynuyorsundur, tamam mı? Bu şampiyona zaten ilk başlarda tanki bir build çıkıldığı için hadi bunu sayma diyelim. Lane'den başlıyorsun. Şu item'la vahşi güç zırhıyla başlamışsın diyelim. Bir de üzerine zırh botu alıyorsun. Şampiyon ona rağmen mükemmel hasar çıkartabiliyor. dört yük bırakıyorsun. Bir adet ulti sallıyorsun. Adam ölüyor. Tankmış, Suikastçıymış, A D C'ymiş hiçbir önemi yok. Direkt tek atabiliyorsun. Aynı şekilde Van Van var farz edin ben de. Saflaştırı var bir kere. Q atıp kite'layarak geriye çıkabiliyorsunuz. Adamın dört bir yanından vurmak çok zor bir şey değil. Sürekli zıplıyorsunuz çünkü. Q ile de arka saflardan pasifini çalıştırıyorsunuz. Ultiye bastığınızda da size hasar verebiliyor, veremiyorlar. Yani bu rahat bir şekilde hasar verip geriye çıkmanızda da olanak sağlayan bir şey. Üzerine bir de Aegis alıyorsun. Lane'de seni düşüremiyorlar. Ama Layla oldun mu seni sıkıntıya sokarlar. Yani demek istediğim şu: düşük liglerde oynayarak, A D C oynayarak yüksek liglere çıktığında hüsranla karşılaşabilirsin. Bu yüzden oyunu öğrenmekte fayda var. Bunun için de çok fazla geç değil.
Evet arkadaşlar, bugün e, hilecilerle falan karşılaştık. Açıkçası çok tuhaftı. Böyle bir araya bir e, bu A D C video serisinin arasına böyle bir bilgilendirme geçmek istedim. Çünkü gerçekten oyunda bunu bilmeyen çok fazla oyuncu var. Hani Mistik Ligi'ne giriyorsun. Abi adam alıyor Layla'yı, Mia'yı, Clint'i, Leslie'yi. Ya tabii ki de iş yaptığı kazandığı maçlar oluyor. Onlara benim lafım yok ama bu karşısındaki oyuncuya bağlı olan bir etken. Ama hani adam e, sürekli aynı inatla düşük liglerde yaptıkları şeyleri aklına getirerek yüksek liglerde de aynısını yapmaya çalışıyor. Bu da sonuç hüsran. Ne? üç bin maç Efsane Ligi, beş bin maç Mistik Ligi. Tabii kalırsın, tabii yükselemezsin. Yani ayak uydurmak gerek değişime. Evet arkadaşlar, bugünlük böyle bir öğretici, bilgilendirici bir video yapmak istedim. Çünkü oyunun birçoğu gerçekten bunu bilmiyor. Yani böyle bir video yapmak istedim. Bugün de yani adamlar hile lan karşımıza çıktılar. Ne tuhaf bir gündü ya vallahi. Arkadaşlar, üçüncü videonun üçüncü serisinde de tekrardan A D C oynamaya devam edeceğim. Normalde bu video serisinde full A D C oynayacaktım. Fakat araya böyle bir şey sıkıştırmam gerekliydi. Çünkü oyunun genel problemi bu. Umarım tüm <laughs> Mobile Legends'ta A D C oynayan arkadaşlar bu videoyu izler. İzlemeyenlere de atarsanız sizler bildirim için daha iyi olur. Kendinize iyi bakın. Videoya güzel beğeni gelirse devamı hızlı bir şekilde gelecektir. Hoşçakalın. Bay bay.